Evet, 5N1K'ya kaldığımız yerden devam ediyoruz. Nerede kalmıştık? Elon Musk'ta kalmıştık. Elon Musk kim? Mucit, kaşif. Uzaya SpaceX'le Mars'a çeşitli uzay araçları gönderiyor. Tesla'yla bütün Amerika'nın, dünyanın elektrikli araba sistemini, ekosistemini değiştiriyor bir anlamda. Boring Company diye bir şirket kurdu. Tüneller açıp şehirler arasında toplu taşımayı aşmayı düşünüyor. Starlink diye bir projesi var. Dünyanın etrafını uydularla çevirdi. Herkes internete ulaşsın diye internet paketi satıyor. Bir yandan da çeşitli spekülatif hareketleriyle Twitter'ın belki de 88 milyondan fazla kullanıcısıyla en çok kullanan ismi ve dünyanın da en zengin ismi olarak karşımıza çıkıyor. Şimdi bu Elon Musk bu hafta dedi ki ben dedi Twitter'ı satın almak istiyorum. Daha doğrusu bir iki hafta önce. Ancak bu hafta dananın kuyruğu koptu. Twitter dedi ki önce nazlandı, sonra istemedi, isyan etti ve baktılar para çok, almak zorunda, satmak zorunda kaldılar. Henüz satış gerçekleşmedi. Bu hafta Elon Musk 4 milyar dolarlık Tesla hissesi sattı. Fakat Elon Musk'ın, yani dünyanın en zengin kapitalist adamının ve de çok da tutarlı olmayan bir mucidin Twitter'ı alması büyük tartışmalara yol açtı. Nasıl tartışmalar? O kadar çok açısı var ki. Bir, acaba dediler Twitter şu anda biraz daha böyle bir sosyal demokrat, hatta solcu tarafta. Elon Musk bunu sağcılara da açacak mı? Irkçılara, komplo teoricilerine açacak mı? Elon Musk dedi ki açacak, açacağız dedi. Nasıl açacak? Freedom of speech, yani herkesin konuşma söyleme özgürlüğü vardır. Nerede biter bu özgürlük? Yasalarda biter dedi. Bunun üzerine Amerikalılar panik oldular. Acaba dediler biz yasaları mı değiştirmeliyiz? Daha kuvvetli yasalar mı çıkartmalıyız? Bir yandan kendisi çok büyük spekülasyonlar da yapan bir isim. Yani öyle sadece ben Twitter'ın sahibiyim, Türkiye'de, dünyada demokrasi ilerlesin diyen bir isim değil. Medya patronlarında bir nevi bir medya patronuna dönüştü. Zaten en büyük rakibi Washington Post'un sahibi Jeff Bezos. Ona da laf atıyor zaten. Herkese laf atıyor, herkese bulaşıyor. Diğer yandan acaba bütün bu alışveriş, bütün bu dünyadaki ekosistemi etkileyecek mi diye konuşuluyor. Çünkü öyle yani sadece Amerika'da olan Amerika'da kalmıyor. Twitter Arap Baharı'nı tetiklemiş bir sosyal medya platformundan bahsediyoruz. Ülkelerde iktidarları yıkıyor, iktidarları yerine getirebiliyor. Amerikan başkanını yasakladılar Twitter'dan. Düşünsenize, daha ötesi var mı yani? Velhasıl şu anda yeniden önümüzdeki hafta muhtemelen koltuğa oturacak. Ondan sonra Twitter'da işte diyor ki algoritmaları açacağım. Daha diyor özgür diyor, herkes girip burada algoritmalara bakacak. Eskisi gibi böyle birkaç kesim yönlendirmeyecek, bakmayacak diye konuşuyor. Peki bütün bunlar gerçekten büyük bir değişimi etkiler mi? Daha doğrusu bizim hayatımızı nasıl etkiler? Bunu isterseniz Doçent Doktor Ali Murat Kırık'la konuşalım. Marmara Üniversitesi öğretim üyesi. Murat Bey, sizce Elon Musk Twitter'ı neden satın alıyor mesela? İlk buna bir cevap var mı? Ve bundan sonra sizce ne yapar?
Aslında Elon Musk dünyanın en zengin iş insanı ve 44 milyar dolara Twitter'ı satın aldı. Bu satın alma hikayesinin arkasında aslında çok farklı etmenlerin olduğunu söyleyebilmek gerekir. Zira öncelikle sosyal medyanın gücünü bilen bir isimden bahsediyoruz. Sosyal medyanın etkisini bilen ve özellikle 80 milyonun üzerinde bir takipçi sayısına sahip olan Elon Musk'ın özellikle reklam ve tanıtım faaliyetlerini hep sosyal medya üzerinden, özellikle Twitter üzerinden yürüttüğünü görüyorduk. Ve Twitter onun için biçilmiş bir kaftandı. Geçmişte de aslında siyasetçilerin, sanatçıların çok yoğun şekilde Twitter'ı kullandığını bildiği için gelecek planları arasında bunu yer aldı. Özellikle Twitter'ın içeriğine baktığımızda hakikaten 280 karakterle insanların duygularını, düşüncelerini ifade ettiği bir mecra. Ve bu mecra açısından baktığımızda Twitter'ın çok ciddi bir gündem oluşturma etkisi var. Ve bunun dışında da politik gündemin buradan şekillendiğini görüyoruz. Ve Elon Musk öncelikle kendi firmalarının, şirketlerinin tanıtımını yapmak için Twitter'ı satın aldı. Bu bir gerçek. Ama bunun dışında gelecek planları arasında çok daha ciddi boyutlarda var olan hedeflerin olduğunu söyleyebiliriz. Bunun içerisine belki Amerika'da çok daha fazla söz sahibi olmak istediğini ifade edebiliriz. Zira Amerikan başkanlığı onun için belki de bundan sonraki hedef durumuna gelecek. Zira Trump'ın başkan olduğu bir ülkede neden Elon Musk gibi tüm dünyada takipçileri olan, tüm dünyada hayranları olan bir isim olmasın? Ve bunun dışında SpaceX gibi, Tesla gibi şirketlerinin çok daha fazla buradan tanıtımını yapacağı ortada. Bununla birlikte ekonomik süreçler, iktisadi süreçler de reklamlar aracılığıyla şekillenmektedir. Özellikle yapmış olduğu açıklamalardan sonra borsada, kripto para piyasasında muazzam değişimler, dönüşümler söz konusudur. Dolayısıyla aslında burada Twitter'ı elinde bulundurması ciddi anlamda ona bir artı değer katacak. Ve bundan sonraki süreçte Twitter'da premium üyelikler, abonelikler tarzı sistemler geliştireceğini söyleyebilmek mümkün. Ve özellikle sosyal medya alanında da belki de ayrılan tek şirket olma hedefine doğru emin adımlarla ilerliyor. Bundan sonraki süreçte Zuckerberg ve tabii ki Instagram, WhatsApp gibi mecraların neyle karşılaşacağını da biraz tespit edebilmek güç. Ama şu bir gerçek ki Elon Musk hedeflerine emin adımlarla ulaşıyor. Bundan sonraki reklam stratejileri ve özellikle Web 3.0'a dayalı planları ki bunun içerisinde Twitter'ın açık kaynak kodlu bir hale gelmesi ve özellikle Web 3.0 sistemini kendisine entegre etmesi ve bundan sonraki süreçte daha geniş bir hayran kitlesine ulaşma arzusu tabii ki Twitter'ı alma hedefinin merkezinde yer almaktaydı. Şunu söyleyebiliriz, bundan sonraki süreçte daha fazla etkileşim içerisine girebileceği, kitlelerle daha fazla konuşabileceği, sosyal medya üzerinden ki kendi ifadesiyle sosyal medya dijital demokrasi merkezi olarak görüyor. Bunun özellikle altını çiziyor. Twitter'da köklü değişimler oluşturacağını söyleyebilmek mümkün. Bunun dışında yeni iş modelleri geliştirebilir. Ne yapabilir? İçerik üreticilerinin tekrardan Twitter'a dönmesini sağlayabilir. Düşünce ve ifade özgürlüğünü, ki bu kendi ifadesidir, tekrardan ortaya koyabileceği ve böylelikle Trump gibi Twitter'a küsen ya da hesapları askıya alınan isimleri tekrardan buraya kazandıracağını söyleyebilmek mümkün. Ve bundan sonraki süreçte anonim hesapları büyük bir tehlike bekliyor. Zira kimlik doğrulama sistemini ortaya koyacağı ve böylelikle bot ve sahte hesaplara ciddi bir savaş açacağını da dile getiriyor. Bu kimlik doğrulama nasıl olur? Telefon aracılığıyla mı gerçekleşir? Yoksa vatandaşlık numaralarıyla mı gerçekleştirilir? Bu bilinmiyor. Ama şu bir gerçekti, bugün dünyadaki birçok kullanıcı sadece Twitter'ı anonim hesap kalmak için kullanıyordu. Bundan sonraki süreçte kimlik doğrulama ister ise işte Twitter'ın gerçek anlamda bir kan kaybedeceğini söyleyebilmek mümkün. Dolayısıyla bu vaatlerinin nereye gideceği, neyle karşı karşıya kalacağımızı şu an bilemiyoruz. Ancak hedefler dahilinde baktığımızda yeni bir ödeme sistemi geliştireceği, bunları kripto paralar üzerinden gerçekleştireceği ve böylelikle aslında borsanın biraz daha kripto paralara kaymasını sağlayacağını söyleyebilmek mümkün ki geçmişte de zaten altcoin'lere dair yaptığı açıklamalar tüm dünyada inanılmaz ses getirmekteydi. Attığı bir tweetle zaten milyonları etkileyebilecek bir insandan bahsediyoruz. Gelecek planlarında elbette ki servetini ikiye katlamak, üçe katlamak söz konusu olabilir. Ancak şu bir gerçek ki Twitter artık eskisi gibi olmayacak. Özellikle Twitter çalışanlarının şu an ciddi anlamda tehdit ve tabii ki korku içerisinde var olduklarını da söyleyebilmek mümkün. Bakalım gelecek günler bizlere neleri gösteriyor olacak.
Çok çok teşekkür ederim yayınımıza katıldığınız için.